Merhabalar, ben uzman doktor Tuğçe Ertürk Yılmaz. Dermatoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Öncelikle herkesin en merak ettiği soruyla başlayalım. Dövme yaptırmak dermatolojik olarak zararlı ya da yanlış bir uygulama değildir. İşin ehli kişilerce ve steril ortamda yapıldığında cilt sağlığına zarar vermez. Ancak dövme sonrası bakımın iyi yapılması hem sizi yan etkilerden korur hem de dövmenin rengini korumasını sağlar. Dövme yapıldıktan sonra yapılan pansuman genellikle 3 ila 5 gün kapalı kalabilen bir pansumandır. Pansuman açıldıktan sonraki ilk 5 gün günde 2-3 kere dövme olan alanı antibiyotikli bir sabunla mümkünse köpürtüp nazikçe yıkayarak sonrasında da bir kağıt havluyla pat pat usulü nazikçe kurulayarak temizliğini yapıyoruz. Yine aynı şekilde her yıkamadan sonra antibiyotikli bir kremle nemlendiriyoruz. Bu süreçte giderek artan ağrı, kızarıklık, dövmenin üzerinde sivilceler, ateş ya da çevreye yayılan bir döküntü olursa yan etkiler açısından doktora başvurmak gerekir. Eğer bu süreç olağan seyrinde geçmişse artık 5. günün sonunda antibiyotikli kremi bırakıp nemlendiriciye geçebilirsiniz. Nemlendirici seçerken vazelin içermeyen su bazlı bir nemlendirici kullanmak gerekiyor. Çünkü vazelinlerin içerdiği petrolatum denen maddenin dövmenin rengini soldurma gibi bir etkisi oluyor. İlk 2-3 hafta, yani bütün kabuklar dökülene kadar günde 2 kere yıkama ve nemlendirme prosedürüne devam ediyoruz. Bu tüm kabuklar dökülene kadar normalde havuza ya da hamama girilmesini önermiyoruz. Kabukları kaşımak, koparmak, iz kalmasına, enfeksiyon kapmasına ya da dövmenin renginin azalmasına neden olabiliyor. Bu açılardan dikkatli olmak gerekiyor. Yine tüm kabuklar kalkana kadar dövme olan alana herhangi bir tüy alma yöntemi uygulanmasını da önermiyoruz. İyileşme dönemini atlattıktan sonra uzun vadede dövme bakımı yine önemli. Günlük nemlendirmek ve güneşten iyi korumak dövmeyi ilk günkü canlılığıyla olabildiğince uzun süre kullanmayı sağlar. Bu yüzden güneş kremi sürüp solaryumdan kaçınmayı öneriyorum. Merak ettiğiniz soruları yorumlardan bize sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.